Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
2026'nın ocağında yay burçlarını neler bekliyor? Çok düşündün bu arada, artık az kaldı bu yaylar için.
Şimdi bu Satürn ve Neptün yayı çok zorladı ya.
Zorlamaz mı ya? Bak yaylarda da ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Satürn'ün etkisini alan burçlarda çok ciddi aydınlanmalar görüyorum.
Evet.
Çevremde bir sürü insanda hani Başak'ta, yayda çok ciddi gelişmeler var. Balıkta hakeza.
Şimdi bastırılmış duygular öfke patlaması olarak açığa çıkabilir. Dikkat etmesi lazım. Bu önemli. Bu yengeç için de önemli aslında. Yengeçe de söylememiz gerekiyordu. Yengeç ve oğlakta da bu önemli. Genel ayda ay yorumunda yapabiliriz. Yani hep idare ediyorum duygusal olarak tükenir. Tükenir. Duygusal tükenme verir çünkü o yengeç etkisi. Yani aşk, böyle aile o anlamında daha net kararlar alabilir. Yengeçte görüyor ya bunları. Yani bilinçsiz patlama var işte. O dolunayda bilinçsiz patlar böyle. Atom bombası gibi. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçekten onda Mars var ya. Çocuklar ya, tüm ekip ayın 3'ünde herkes izinle.
Tabii etkili.
Bilinçsiz patlayabiliriz ha. Herkes <laughs> evinden dışarı çıkmasın, birbirine de cep telefonundan bile mesaj atmayın öğrenci arkadaşlar. Vallahi yani ayın 3'ünde tatil edin.
Üçünde tatil izliyorsun.
Birbirimizi seviyoruz ya falan böyle şey. Allah belanı versin falan. Ağzına kürekle vurup falan şeklinde. Çünkü Mars gereksiz patlatıyor. Mars gereksiz patlatıyor. Şimdi bunda bakıyoruz.
Neyse benimki açılarım iyi Allah'tan.
Evet.
Şahsi olarak çok keyifliyim orada da.
Para üzerinden güç savaşı, mali olarak zorlanma, parasal olarak yeni harcamaların çıkması, kaybetmeye. Mars olarak da zaten mali olarak baskı kuruyor. Venüs olarak da biraz para getiriyor ama parayla ilgili bir borç alacak meselesini bitirme dediğimiz süreci var. Öyle bir süreç oluyor burada. Şimdi kontrol ihtiyacı, kaybetme korkusu, ekstra parasal kaynaklarla ilgili sorunlar, yay burcu biraz bunlar var.
Venüs ile Mars, yani kazandığın para sana yetmiyor. Yeni işler, yeni fırsatlar, yeni şeyler kurman gerekiyor. Yani ne diyebilirim? Yeni olgular koyman gerekiyor. Bunun yanında krizle ilgili sorunlar. 14, 15, 16 Ocak, 21, 22, 23 Ocak. İşte çevrendeki bazı insanlar hastalanabilir. Bir evcil hayvanın biri hastalanabilir. Ve bunlarla ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsin. Ekstra harcamalar çıkacak. Bunun için biraz daha dikkatli ve temkinli olman gerekiyor.
Kariyerleri nasıl olacak bu yay burçlarının bu ay?
Çok iyi değil.
O yüzden mi söylemek istemiyorsun?
Evet. <laughs> Yani çok iyi değil.
Nereye kadar beklesinler?
Yaklaşık olarak 10 Mart'a kadar. 10 Mart'a kadar, çünkü şöyle söylemek gerekirse kariyerle ilgili de istedikleri gibi gitmiyor iş hayatları. İş hayatlarında evet bazı işler yapabiliyorlar. Ama yapmış oldukları işlerde sonuç alamıyorlar. Satürn çünkü karede, Neptün karede. 17-18 Mart'tan itibaren biraz daha açılacak. Haziran başı işte 22 Mayıs 10 Haziran arasında bu kariyerin biraz daha açılacağını, biraz daha aktifleşeceğini, biraz daha iyileşeceğini bunlara rahatlıkla söyleyebiliriz.
Haritalarına göre şöyle bir yükselişleri yok mu ya Mart'tan sonrası 14 yıllık bir yükselişe girmeyecek mi bunlar artık yaylar? Tabii haritasına, açısına, derecesine göre değişecek ama genel soruyorum.
Şimdi tabii ki şöyle bakmamız lazım. Satürn balıktan çıkınca Satürn koça girince 2,5 yıl kadar bir rahatlama var. Neptün'ün de balık koça girmesiyle 14 yıl bir süreç var. Şimdi geçtiğimiz 14 yıl boyunca aile, aile ilişkileri çok fazla gündeme geldi yaylarda. Yani her ne yaparlarsa aşırı, yani çocuk sahibi oldular, analarıyla babalarıyla yaşadılar, çocuk sahibi oldular, çocuk büyüttüler, bazıları yeni iş kurdular, bazıları boşandılar.
Tabii aşırı dediğin doğru. Doğru. Boşandılar.
40 bin tane olay oldu. Daha artık ilişkiler, aşk, birliktelikler, hayaller, spor, sanat, yaratıcılık bunlar daha aktifleşecek. Yani yaylar Haziran ayından itibaren kendilerine ait bir kısım hobileri profesyonelleştirebilir.
Hadi inşallah ne güzel.
Ama daha güzel olur. İşte orada Satürn ve Neptün geliyor ya. Yani bir hobisi vardır. O hobi daha kalıcı olur hayatında. Daha da iyi bir noktaya getirir onu.
O zaman bu Ocak ayında biraz sabredecekler. Hafif diş sıkacaklar.
Biraz mali duruma dikkat edecek. Biraz çevresindeki insanlarla işte o başta söylediğim o kriz gibi döngüleri bir dengeleyecek ama sonu güzel.
Sevgiler.